Herkese selam arkadaşlar. Şimdi Brookhaven oynayacağız. Hem de Roblox. Roblox'a girdik. Arkadaşlar on beş aboneyiz ve ben bundan çok üzgünüm. Hadi beni yirmi abone yapalım. Ondan sonra otuz. Şu an hedefimiz yirmi. Hmm. Arkadaşlar biraz sonra çok eğlenceli bir video gelecek. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm. Şu an şeye girdik. Brookhaven'a gidelim. Arkadaşlar sonunda girdik. Geç hadi, ben hızlıyım. Of. Bunlara sinirim bozuluyor. Ay. En yukarıdan ev alalım. Evlerde olursa ev patlatırız. O bir de Robux'lu ev. Çok güzel. Amelia, Amelia kırk yedi ne almış bu evi? Kapalı. Şu an Allah yazıyor. Hmm. Bunu alalım. Ha, bir de bu. Arkadaşlar bu evi birazdan sonra çünkü içinde insan var. Şimdi bence başka bir yere soyalım. Dur. Ben nereye soyacağımızı biliyorum. Gidelim şu an şimdi. Gidiyoruz. Geldik.
Dur. Şuna gidelim. Parayı da yok edelim. Al, evet. Patlatırsak bir şey yapalım. Ne var şimdi? Bankayı patlattık. Aa, gelin. Hı. Yani ne oldu şimdi gerçekten? Hiçbir şey olmadı. on dördüncü evleri evet. Şuradan gideceğiz. Arkadaşlar başka isterseniz aile R P, okul R P, ondan sonra ne bileyim istediğiniz her şeyi yorumlara yazın ve ben onu arkadaşımla ve abimle oynayayım. Arkadaşım biraz dün birkaç dakika önce istedi ve onunkini yaptık. Şu an gidelim. Aa, bakın Robux evi almışlar yorumlarda. Burayı patlatabilirsek burayı patlatalım. Oha, burayı ne yapmışlar arkadaşlar? Of. Böylesini hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Ama heh, zaten çıkmış. Otel almış kendisi. Ben asansörle gideyim. Hı. Burası mıydı yoksa şurası mıydı? Zümrüt oda. Çok güzelmiş oda. Bir şey açamıyoruz. Bir üst kat daha var. Bir üst katı daha çıkalım. Evet. Bir tane oda vardı. O çok güzeldi. İnşallah vardı. Bu değil. Evet, bu galiba. Evet. Buydu ama kendisi evden çıktı. Şu benim arkadaşım mı? Hayır, o değilmiş. Şu an şu evi patlatalım. Evet, böyle patlatalım. Kimse yok değil mi? Hemen durun, boyumuzu küçültelim. Hı.
Of. Nasıl geçeceğiz? Şurası şöyle çok az açık benim şimdi tane. Evet bitti. Şimdi bu kasa nerede onu bulacağız. Ayrıca bu hırsız yerine geçiyor ama ben hırsızlık yapmıyorum. Zaten bu Roblox. Yani ne bileyim. Ben hırsızlık yapmıyorum. Bunu anlayın. Abim var benim. Hırsızsın hırsızsın deyip duruyor. Ama ben hırsızlık yapmıyorum. Hı. Hı. O canıma değsin o şey yapanı. Nerede o? Evin sahibi. Havuzunu da gireceğim. Ben bulamazsa havuzunu da girerim. Aa, boğulacağız şimdi. Aa, arkadaşlar bakın yirmi dört saat havuzda da çekebilirim. İsterseniz. Ha. Başka bu evi soyabilir miyiz ki? Ay, kapısı açıkmış. Hemen şöyle üst kata çıkalım. Çıkamıyorum. Arkadaşlar artık videoyu kapatayım. Oyundan çıkalım. Çünkü şimdi başka bir video atacağım. Ondan herkese öpüyorum. Bay bay. Tam yedi dakika konuş oyun oynamışız. Şarjım da az. Ee, hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Tarık, adamlar yemek yemek için spor yapıyor. Spor niye yaparsın? Kilo vermek için. Tamam işte Tarık, bunlar kilo vermek için değil, yemek yemek için.